Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. AKP'de şok etkisi yaratan ayrılık. AKP'nin Lordlar Kamarası'ndan en önemli isimlerden birisi yedik içtik doyduk, bana müsaade, hesabı siz ödeyin diyor. Videomuz hoşunuza giderse like'ınızı alırız. Videomuza geçelim. Türkiye'de yaşayanların sofralarından eksik olmayan mango. Evet arkadaşlar, saraydan Emine Erdoğan mangoyu kurutup saklanmasını söylüyor. Demek ki mangoya zam gelecek. <laughs> Ya şimdi haber böyle arkadaşlar. Saraydan tasarruf önerisi, mangoyu kurutup saklayın. Emine Erdoğan demiş. Haberin altına üstüne bakmıyorlar. Şimdi bu haber 2015'e ait bir haber. 2015'te Emine Erdoğan Mali Cumhurbaşkanı'nın eşi Aminata Keita. Keita? Galatasaraylı futbolcuyu Mali Cumhurbaşkanı'nın karısı diye kakalamış olmasınlar. <laughs> Tek tanıdığımız Keita o var. Ondan başka yok Keita. Allah Allah. Neyse. Bunlar artık Mali'de mi nerede bir araya gelmişlerse konuşuyorlar. He. Emine Erdoğan demiş ki ya demiş sizin demiş memlekette demiş çok kaliteli mangolar var demiş. He. Keita da demiş ki abla ama demiş hemen çürüyorlar demiş. He. Ne yapak bilmiyoruz. Kız bunun şeyini yapın demiş. Bunun demiş ticaretini yok neydi lan? İthalat. İthalatını yapın demiş. He. O demiş, abla hemen çürüyorlar. Gorbagor'un kızı sen de evinin karısı olacağını. Kız kurut sat. Poşa demiş. Ondan sonra Mali kalkındı. Tabii Emine Erdoğan bu örneği verdi. Mali kalkındı. He. Ya bu olayı getirmişler şimdi eleştiriyorlar. Doğru değil. 2015'te verilmiş bir şey. Yani bu Mali'nin Cumhurbaşkanı'nın karısına verilmiş bir şey. Size söyleyen yok. Siz zaten yiyemiyorsunuz da fakirler. Tek 10 lira. <laughs> Hey yavrum hey. Şimdi CHP'li Mahmut Tanal bunu almış. 62 yaşındayım. Daha bu yaşa kadar mango yemedim. He, mango nasıl yenir bilmiyorum. Nasıl kurutulur bilmiyorum. Öğrencilerin yurdu yok. Bunlar mangoyu kurutma peşinde falan filan. Ya abi öğrenci yurduyla mangonun ne alakası var? Yani 62 yaşındasın. Kaç yıldır milletvekilliği yapıyorsun. İyi kötü almış olduğun para. Tamam gözümüz yok. Yani helalse helali hoş olsun da 2025 bin lira falan. E şimdi kardeşim sen nasıl mango yemedin? Hadi diyelim ki sen yemedin. Evin reisisin. Ora uşakların da mı yemedi? Yani eleştirirken doğru eleştirmek lazım. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek lazım. Düşündürücü.
Aşı olan kardeşlerimize müjdeli haber. 2 doz Pfizer-BioNTech aşımı oldum. Artık aşı olmama gerek yok diyenlere müjdeli haber Stanford Üniversitesi'nden bir profesörden geldi. Profesör 46 kişi üzerinde bir deney yapmış. Önce bunlara Pfizer-BioNTech yapmışlar. Bunlardan kan almışlar. Antikorları incelemişler. Aradan 6 ay geçmiş. 6 ay sonra bir daha kan alıp incelemişler. Aa! Antikor seviyeleri 10 kat düşmüş. Yani diyorlar ki 3. doza hazır olun. Evet arkadaşlar, 3, o da bir 6 ay, 4, o da bir 6 ay, 5, geldi 2025. <laughs> Lan oğlum belli ki <laughs> bitmeyecek. Düşündürücü. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, gençliği zaafa sürükleyen etkenlere karşı önlemler almak hepimizin ideali olmalı demiş. Efendim, gençlerin imanını güçlendirelim. He. Gençlerin sordukları sorulara doğru cevaplar bulmalarına yardımcı olalım. Çok güzel. Mesela gençler ne sorabilir Ali Erbaş? Milyonluk makam arabasına binen Diyanet İşleri Başkanı kimdir? Ali Erbaş. <laughs> Mesela kerhanelerden vergi alınırken sesini çıkarmayan Diyanet İşleri Başkanı kimdir? O da Ali Erbaş. İçkiden vergi alınırken sesini çıkarmayan Diyanet İşleri Başkanı kimdir? O da Ali Erbaş. Allah Allah, bak. Faize helal diyen, TOKİ'den ev almak için faizi helal yapan Diyanet İşleri Başkanı kimdir? O da Ali Erbaş. Bak doğru soru doğru cevap, görüyor musun? Ülkede zulmedilirken çoluğa çocuğa ses çıkarmayan Diyanet İşleri Başkanı o da Ali Erbaş. <laughs> Dur dur bak, çoluğa çocuğa karı kız demeden taciz tecavüz edilirken ses çıkarmayan Diyanet İşleri Başkanı kimdir? O da Ali Erbaş. Vay. Ya Ali Erbaş. <laughs> Aslında bizim sana önlem almamız lazım. <laughs> Vallahi bak iş oraya geldi, gördün mü? Tabii gençler bu tarz sorular sorabiliyor mu? Sorduklarında ne oluyor? Önemli olan burası. Lan bu gençleri zaafa sürükleyen dedi ya. La bunlar artı 18 videoya falan yasak getirmesinler ha. Ne olur ne olmaz, internet yasaklansın diyorlar. Arkadaşlar koleksiyon yapın. Benden demesi. <laughs> Düşündürücü.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kamuflaj, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne üniforma üreten İstanbul merkezli Bin Grup Holding'e ait bir araç. Bingöl'den kumaşları yüklemiş, Diyarbakır'a doğru gidiyor. He. Yolda polis aracı durduruyor. Arıyorlar, arabadan 210 kilo uyuşturucu çıkıyor. Ya arkadaşlar, buyurun cenaze namazına. Es-salatu vesselam. Şimdi firmanın sahibi benim hiç alakam yok demiş. Alakam var diyecek hali yok. Arabadaki iki kişiyi bir de uyuşturucuyu teslim alacak olan şahsı tutuklamışlar. Peki 210 kilo uyuşturucu kime gidiyordu? Bilgi yok. Sedat Peker'e sormak lazım. Bilse bilse o bilir sonuçta yani. Ülkenin İçişleri Bakanı o, değil mi? Düşündürücü. Kanser hastası Ayşe Özdoğan'ın haberini daha önce yapmıştık. Kadın son evre kanser hastası. Yani anlattık burada derdinin ne olduğunu. Cezaevine attılar. Gelmiş almış götürmüşler. Yani kanser hastasına bu zulmü yapan bir devlet. Allah'tan Müslümanlar. Yani düşünseniz abi, yani devleti yönetenler Müslüman olmasa yani daha fazla zulüm yaparlar. Yani kanser hastasına bile acımayan, merhamet göstermeyen bir zihniyet. Son evre kanser hastası ne demek arkadaşlar? Artık bitmiş yani. Bitik yani. Bu. Ve bunu alıp cezaevine atmak ne demek? Ben zalimim demek. Şimdi kadın cezaevine girdi. Tabii ki bu kadın dernekleri mernekleri hikaye. Hepsi yalan. Buradan sürekli söylüyordum ben de. Kardeşim bunların hepsi hikaye. Bu işte haber programı sunan Eceler meceler. Yok efendim biz kadınlar birbirimize gizli bağlarla bağlıyız. Neredesin Ece? Hadi buyur. Buyur göreyim seni, çık bir konuşsana. Ne oldu, bu kadın değil mi? Bu kadınsa sen kadın mısın? Sen kadınsan bu kadın mı? Ha, bir sormak lazım. He? Ne oldu? Kadın dernekleri bir mini etekliye saldırı olduğu zaman hep beraber hareket ediyorsunuz da, destekliyorsunuz da, Ezgi Mola'ya sahip çıkıyorsunuz da. Yani bu Ezgi Mola kadar olmuyor mu bu kadın? Niye buna sahip çıkmıyoruz? Onun için hepiniz yalancısınız. İşiniz gücünüz yalan. Başka bir işe yaramazsınız. Yani bu tarz şeyleri gördüğüm zaman artık ben şey yapmıyorum. Bu kadın dernekleri falan harekete geçti falan, şunu savunuyorlar falan. Yok abi. Herkes kendi mahallesinin kadınını savunuyor. O zaman durup bir düşünmemiz lazım. Ne için feryat ediyoruz? Ne için uğraşıyoruz? Kanser hastasına, lan kanser oğlum lan kanser. Grip değil lan. Kanser lan kanser bitmiş artık yani. Son günlerini yaşayan bir insana yapılan bu zulme bile sahip çıkamayan kadınlarımız var aramızda. Sonra da bunlar birbirine bağlı.
Düşündürücü. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız İstanbul Kısıklı'da terörist avına çıktı. Evet arkadaşlar, Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketini ziyaret etmiş. Alışveriş yapmışlar. Reis markette bir yarım saat kalmış. Çıkışta 500 metrekarenin üzerinde 1000 adet Tarım Kredi Kooperatif'in marketinin yapılması talimatını verdim diyor. Kaliteli ürün, ucuz ürün. Halkımız bunu hak ediyor diyor. He. Fiyatlar ucuz gelmiş reise. Öyle diyor. Şimdi sosyal medyadaki yorumlara bakıyoruz. İlla ki troller vardır, nefret edenler vardır, AKP'yi sevmeyenler vardır. Ama sıradan vatandaşlarımız şunu söylüyor. Normal marketlerden hiçbir farkı yok. Hatta çoğu üründe bu marketlerden fiyatlar pahalı. Sosyal medyada paylaşılan bir fotoğraf. Ayçiçek yağı 2 litre Tarım Kredi yazıyor. 40 TL. 2 litre ayçiçek yağı 40 TL arkadaşlar. Umarım bu yalandır. Ve bu internet fiyatı olarak düşündüğümüzde, yani biz markete gittiğimizde 2 litresini daha fazla fiyata alacağız. 2 litresi 40 TL ise ayçiçek yağının 4 litresi 80 TL. 5 litre ayçiçek yağı 100 TL'ye gelmiş oluyor. Orada küsuratı da var da boş ver küsuratı. Ne anladım ben bu işten? Bunun neresi ucuz? Kaşar peynir 700 gram. Tarım Kredi yazıyor. Yani bu internet fiyatı da olabilir diyelim. 700 gramına 79-80 TL. 700 gram. Ya marka falan artık kimin umurunda kardeşim? Yani millet markanın peşinde mi? Dandiktir değildir bilmiyorum. Şimdi bunun internet fiyatı olduğunu düşündüğümüzde, yani biz markete gittiğimizde bu kaşar peynirin 700 gramını 80'in üzerinde alacağız. Bu mu ucuz? Şimdi geçtiğimiz günlerde Erdoğan operasyon yapılacak demişti. Yani yeni teröristler market zincirlerinin sahipleri olduğuna göre Erdoğan gitmeden önce bu markete talimat gitmiş olabilir. Tarım Kredi bile olsa buraya da talimat gitmiştir. Fiyatları aşağı çekmiş olabilirler. Erdoğan'ın tansiyonu yükselmesin diye. Bir yarım saat, tamam mı, böyle bir operasyon olmuş olabilir diye düşünüyorum. Ha, bu benim düşüncem. Belki de olmadı. Belki reisimiz 80 TL, 80 bin lira, en son 80'di, 100 oldu mu? 100 oldu galiba ya. 100 bin lira maaş aldığı için market fiyatları ucuz gelmiş olabilir. Bir şey diyemeyiz. Sonuçta son Osmanlı İmparatorumuz. Madem oraya kadar gittin reis, yani o marketin bir kilometre etrafında normal bir market daha vardır ya. Onu da ziyaret etseydin. Bir de oradaki fiyatlara baksaydın. Bir de onunla kıyaslasaydın. Düşündürücü.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, KHK ile görevine son verilenlerin eğer haklarında yargı kararı yoksa bir hafta içerisinde göreve iade edilecekler diyor. Bunun sözünü veriyor. KHK'yı çözecek olan yer meclistir diyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, iyi güzel diyorsun da peki haklarında yargı kararı olanlar ne olacak? Onlarla ilgili çıtın çıkmıyor. Ses yok. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu yargı sisteminden şikayet ediyordu. Hakimlere, savcılara sesleniyordu. Verdiğiniz kararlar adil olsun. Adil karar vermiyorsunuz. Türkiye'de hukuk yok, adalet yok diyen Kemal Kılıçdaroğlu. Bu söylediğiyle anladığımız, yani iktidar değiştiğinde biz geldiğimizde bu kararları verenlerle yola devam edeceğiz. Yani Erdoğan nerede bıraktıysa aldığı yerden zulme ben devam edeceğim demek bu. Ya şikayet ettiğin yargının kararını onaylamış oluyorsun Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sen bu yargıyı şikayet etmiyor muydun? Bu hakimleri, bu savcıları Erdoğan'ın hakimleri, savcıları demiyor muydun? Onların vermiş olduğu kararların adil olduğunu onaylamış oldun. Ne anladım ben bu işte? Bak önceki videomuzda örneğini verdik. TBMM Başkanı Mustafa Şentop dedik. Oğlunu cemaatin dershanesine göndermiş dedik. Samanyolu TV'ye de çıktığıyla ilgili bak burada bir önceki videomuzda haberini yaptık. Ne oldu? Şentop'la ilgili yargı kararı var mı? Yok. FETÖ'cü mü? Yok. Oğluyla ilgili yargı kararı mı? Var mı? Yok. Ama onu cemaatin dershanesinde okutan öğretmenle ilgili yargı kararı var. FETÖ'cü cezaevinde yıllardır yatıyor. Şimdi sen buradan adalet bekleyebilir misin? Madem o da dershanede o çocuğu okutan öğretmen teröristse o dershaneye çocuğunu gönderen de teröristtir. Burada bir adaletin olmadığı ortada ama sen bunu inkar etmiş oluyorsun bununla. Adil olacaksan herkese adil olacaksın. Haberi okudum. Hemen dedim eleştirmeyelim. Belki hani adalet mekanizması, davalar tekrardan işleyecek, şu bu yok. Onunla ilgili hiçbir şey dememiş. KHK dediğimiz şey bir insanın iki dudağının arasında. Erdoğan KHK vardır diyor, KHK oluyor. Yarın öbürsü gün Kemal Kılıçdaroğlu veya başka biri gelsin KHK'yı kaldırdım desin, bitti. Bitti, bu kadar basit ve net. Yani bizim şikayet ettiğimiz ortada bir yargı sistemi var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu hem şikayet ediyor hem de onların vermiş olduğu kararları onaylamış oluyor. Ya sen bizimle taşak mı geçiyorsun? <laughs> Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Allah aşkına.
Yani millete çiçek dağıtmana gerek yok. Düşüncelerini direkt söyleyebilirsin. <laughs> Düşündürücü. Araştırma şirketi sahibi Faruk Acar AKP ile Erdoğan'la çalışıyormuş. Şimdi Erdoğan'ı bırakmış, Meral Akşener'in yanına gelmiş. Ben Meral Akşener'e inanıyorum, ha, güveniyorum, İnşallah kazanacağız diyor. La dün de Erdoğan aynısını söylüyordu. <laughs> Ne değişti kardeş? Yani geminin battığını erken fark edip indin galiba. Şimdi burada bir eleştiri yapmamız lazım. Faruk Acar için demiyorum. Faruk Acar diyecek ki kardeşim ben araştırma şirketi olan biriyim. Parayı veren düdüğü çalar. Bugün Meral Akşener'e çalışıyorum kardeşim. Karşılığında para alıyorum nokta. Ama muhalefete şu soruyu sormak lazım. Gemi batarken birileri bu gemiden inecek. Eğer siz bu gemiden inenleri paylaşacaksanız boşu boşuna kalkıp da adalet madalet demeyin. Yani yarın öbürsü gün belli ki bu milletvekilleri de ben AKP'nin gemisinden indim diyecek, İYİ Parti'ye, CHP'ye, HDP'ye veya diğer partilere dağılmak isteyecek. Siz bunlara da kapınızı açarsanız nasıl bu ülkede adaleti sağlayacaksınız? Türkiye'yi bu hale getiren AKP diyorsunuz, AKP zihniyeti diyorsunuz, Erdoğan diyorsunuz. Yarın öbürsü gün bunlar yargılanacaksa siz bu kafayla kimi yargılayacaksınız? Sormak lazım. Yani bu ülkede HDP'ye terörist dediler. HDP'ye oy verenlere de terörist dediler. Değil mi? Onların çocuklarına da terörist dediler. Daha dün hocam hocam deyip gözyaşı döktükleri, bütün programlarına katıldıkları, Türkçe olimpiyatlarına bilet bulamadıkları için sinir krizi geçirdikleri hoca efendilerine de terörist dediler. O cemaati de FETÖ ilan ettiler. Onun dershanesindeki öğretmene, hastanesinde çalışan doktoruna, üniversitesindeki öğretmene, hademeye, çaycıya varana kadar herkesi terörist ilan ettiler. Ulan anne rahmindeki çocuğu bile terörist ilan edip cezaevine attılar. Şimdi yarın öbürsü gün bu ülkeyi bu hale getiren AKP deyip yargılamaya başladığınızda siz bu gemiden şimdi inenleri paylaşırsanız yarın kimi yargılayacaksınız? <laughs> Sormak lazım valla. Yarın kimi yargılayacaksınız? Baştan aşağı en alt kademesinden en üst kademesine kadar hepsinin yargılanması lazım. Madem bu ülkede adalet böyle, bunların hepsinin yargılanması lazım. Gemiden inenleri paylaşmayın. Nokta. Aydın Nazilli'de ilginç bir olay. Ölüler mezarlıktan kaçtı arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. <laughs> Ya polisler ölüleri kovalıyor he. Düşünün artık durumu. Mezarlığın demir kapısını çalmış iki tane hırkız. Götürmüş hurdacıya satmaya.
Polis yakalamış. Serbest bırakmışlar, sorun yok. Gider diğer kapıyı da çalarlar. Ulan oğlum madem çalıyorsunuz niye bir kapıyı çalıyorsunuz? Yanında ufacık bir bölme daha var, onu da çalın. Yarısını çalarsanız bak yakalanırsınız. Böyle hırsızlık olmaz. Yani hiç mi büyük hırsızdan örnek almıyorsunuz ya? Önümüzde tecrübeli bir hırkız var ya. Allah Allah. Kocaeli Gölcük'te de bundan yıllar önce 20 tonluk demir köprüyü çalmışlardı. He. Kaynakla kes kes parçala. Düşündürücü. Gazeteci Erk Acarer Fatih Altaylı'yı yerden yere vurdu. Efendim Erk Acarer Fatih Altaylı kavgası devam ediyor. Sebebi ise Sedat Peker. Sedat Peker'in tweet atması da yasaklandı arkadaşlar. O da en son tweetlerini Erk Acarer vasıtasıyla ona röportaj verdi. Erk Acarer de tweet olarak paylaşmıştı. Tabi Bir Gün Gazetesi de Erk Acarer'in görevine son verdi. Fatih Altaylı Bir Gün Gazetesi haklıdır. Bir gazeteci suç örgütü liderinin işte sözcülüğünü yapamaz. Şimdi Sayın Fatih Altaylı'ya şunu sormak lazım. Bir Gün Gazetesi Sedat Peker video çekip paylaşırken haberini yapıyordu. Tabi tek tek bahsettiği konuların tek tek haberini yapıyordu bir de. Bir Gün Gazetesi Sedat Peker'in sözcülüğünü şayet Sedat Peker suç örgütü lideri ise yapmış olmuyor muydu? Ama gazeteciye geldiği zaman vay efendim bu gazeteci Sedat Peker'in sözcülüğünü yaptı. Tabi Erk Acarer bayağı bir sert dalmış. Belli ki hard seviyor. Benim ağzımı açtırma. Kutuyu bir açarsam insan içine çıkamazsın. Bana muhalifçilik oynamayın diyor. Gezi Parkı olaylarından başlamış. Artık Gezi Parkı olaylarında Fatih Altaylı'nın görevi neyse yakında çıkar ortaya. Yediği naneler şayet bir şeyler yapmışsa. Siyasilerin, milletvekillerinin uyuşturucu ticaretini konuşmamak için kıvırdıkça kıvırıyorsunuz. Kendinize gazeteci diyorsunuz. Ona dokunma baş solcu, buna dokunma aman derler FETÖ'cü. Ne lan ne? Ne? <laughs> Ya bunun gibi bayağı bir döktürmüş de döktürmüş. Şimdi Fatih Altaylı'ya sormak lazım. Sayın Fatih Altaylı, bu teklifi Sedat Peker size yapsaydı koşa koşa giderdiniz. Ha? Koşa koşa giderdiniz. Ama Erk Acarer'e gitti diye laf ediyorsun. Bu işin içerisinde biraz kıskançlık olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani aslında olay şu arkadaşlar, bize de çok geliyor, yorumlara da yazıyorlar. Gel Türkiye'de konuş. Yiyorsa gel Türkiye'ye. Oradan konuşmak kolay falan. Şimdi Türkiye'de insanların konuşamadığını söylüyor. Ben de diyorum ki madem Türkiye'de konuşmak yasak, sen muhalifsin değil mi? Erdoğan'a muhalifsin. Muhalif gazetecileri takip ediyorsun. Bu muhalif gazeteciler nasıl konuşuyor? Bunlar neden cezaevine girmiyor?
Demek ki bu onların muhalif olmadığını gösteriyor. Bak, düşünmeye başladığın zaman çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Aslında her şeyin yalan olduğunu gösteriyor. Birilerinin bize oyun oynadığını gösteriyor. Yani cezaevinde yüzlerce, binlerce gazeteci var. Bu insanlar Erdoğan'a muhalif oldukları için cezaevindeler. Erdoğan tarafından suç örgütü üyeliğiyle suçlanıyorlar. Oysa ki muhalifler. Erdoğan'ın yanlışlarını ortaya çıkardıkları için cezaevindeler ya da yurt dışındalar. Ama şu anda ben muhalifim diyen gazeteciler dışarıda. Demek ki bu gazeteciler muhalif değil. Biz de bunu söylüyoruz. Yani bu bunu gösteriyor. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.